Evet sevgili Transfer TV Plus izleyicileri, bugün yine bu akşam Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan, Trabzonspor'dan transfer haberleriyle birlikte karşınızda olacağım. Evet, gün içinde yoğun geçti gerçekten. En son işte Beşiktaş'ın maçı vardı, onunla ilgili de konuşacağız. Ve zirve yarışında kartlar yeniden açıldı. Beşiktaş'ın Sivas deplasmanındaki puan bırakmasıyla o konuya tekrar döneriz. Transferle ilgili önemli gelişmeler var. Onlar hakkında sizi bilgilendireceğim. Evet, öncelikle Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz olağanüstü ilgi için çok teşekkür ederim. Galatasaraylılara, Fenerbahçelilere, Beşiktaşlılara, Trabzonsporlulara, diğer takım taraftarlarına, dünya üzerindeki bütün gurbetçi taraftarlara, futbol severlere çok teşekkür ederim. Gün içinde her gün biliyorsunuz 15 ile 18 arası A Spor'da spor gündemiyle karşınızda oluyoruz. Orada da zaman zaman transfer konularına değiniyoruz. Güncel konular vesaire vesaire. Futbola dair her şeyi konuşuyoruz ama transfer konusunda asıl bütün bilgileri toparlayıp yayın sonrasında önemli telefon görüşmelerim de oluyor. Bunları notlar tutup karşınıza geçiyorum bu saatte. Evet, maçtan geldim. Tabii ki iftarlarımızı açıyoruz. Ondan sonra maç sonrası gazetemizde yaptıktan sonra evimize ulaştık. Şimdi çayımı kahvemi içtim ve karşınızdayım. Yani yarım saat dinlenebildim, onu söyleyeyim ve size bugün toparladığım haberleri sunmak için karşınızdayım. Bu bir sorumluluktur. Benim sorumluluğum. Madem ki böyle bir kanal açtım, sizlere de söz verdim ve sizleri mutlu edebilmek beni de çok mutlu ediyor gerçekten. Sizlere haber vermenin mutluluğunu yaşıyorum. Ve verdiğim transfer haberlere bakıyorum bir sonraki gün işte gazetelerde, televizyonlarda, internet sitelerinde, sosyal medyada genişçe yer alıyor. Demek ki doğru yoldayız sevgili Transfer TV Plus izleyicileri, sevgili Galatasaraylılar. Çünkü Galatasaray'la başlayacağım için bunu söylüyorum. Daha da iyi olacağız, çok daha iyi olacağız. Abone sayımız arttıkça, kanala gösterilen ilgi arttıkça daha çok haberler sunacağım. Daha çok haberlerle sizleri buluşturacağım. Özellikle yaz aylarında takımlarınızın transfer gelişmelerini, transferdeki giriş gelişme sonuç bölümleri, o süreçleri her gün sizinle paylaşacağım. Takımınızın alacağı transferleri ilk Transfer TV Plus'tan duyacaksınız. Yani abone olanlar, Transfer TV Plus kanalına abone olan Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar, Trabzonsporlular, Fenerbahçeliler, diğer takım taraftarları ki o dönemde Süper Lig'den de transfer haberleri vermeye başlayacağım. Süper Lig takımlarından da tabii ki, alt liglerden de. Yani Transfer dünyasında olup biten her şeyi burada sizinle paylaşacağım. Sevgili futbol severler, sevgili Galatasaraylılar. Evet, Galatasaray'da biliyorsunuz Saracchi'nin durumu vardı. Leipzig Saracchi'yi bir yıl daha Galatasaray'da satış opsiyonu ile birlikte kiralamak için kolaylık sağlayacağı sözünü vermişti. Ama Galatasaray Leipzig'e oyuncunun performansından mutlu olmadıkları için bir daha kiralamayı düşünmediklerini söylediler. Oyuncunun zikzaklı performansı, düşük performansı nedeniyle Galatasaray zaten bu mevkiye oyuncu arayışlarını sürdürüyordu. Sol bek arayışları sürüyordu ve Galatasaray Leeds'le sözleşmesi sezon sonunda 30 Haziran 2021 yılında biten ALİOSKİ ile daha önce bir prensip anlaşmasına varmıştı ki bunu ilk zaten Transfer TV Plus farkıyla sizlerle buluşturmuştum. O anlaşmada şu anda hiçbir pürüz yok. Bunu söyleyelim ve bunu öğrenen Leipzig Kulübü de öğreniyor Galatasaray'ın ALİOSKİ ile prensip anlaşmasına vardığı. Saracchi'ye takım aramaya başlıyor ve SARACCHİ'yi de menajeri vasıtasıyla Trabzonspor'a bile öneriyor. Çünkü Trabzonspor'un hem sağ bek hem sol beke ihtiyacı olduğunu bildiği için Bruno Perez de sağ bek konusunda anlaştı Trabzonspor zaten de sol bekte arayışı olduğu için Saracchi'yi kiralık olarak Trabzonspor'a öneriyor. Yani Türkiye'den takım bakıyorlar şu anda. Leipzig Kulübü ile Trabzonspor arasında Charlotte'un transferi sırasında iyi ilişkiler olduğu için Trabzonspor'u önermişler. Tabii Trabzonspor'da şu anda SARACCHİ konusunda bir sessizlik var. Bunu söyleyelim. Alioski'nin Leeds'te olan sözleşmesini dedik Haziran ayında bitiyor. 29 yaşında ALİOSKİ 1.71 boyunda, aslında kısa boylu sayılabilir. Yani sol bek sağ beklerin biraz daha cüsseli, biraz daha uzun boylu olmasını bence daha iyi ama Kuzey Makedon oyuncu çok savaşçı bir oyuncu olduğu için Fatih Terim çok beğeniyor bu oyuncuyu. 30 maçta 2 gol bir asisti var bu sezon. Devamlılığı olan bir oyuncu. Piyasa değeri 4 milyon euro ama Galatasaray Alioski'ye sonuçta bonservis bedeli ödemeyecek, imza parası ve menajerlik ücreti ödeyecek ve bu transferi gerçekleştirecek. Galatasaray'da şu anda bir seçim süreci var. İşte 29 Mayıs'ta seçim yapılacakmış gibi bir çalışma yapılıyor ama bu mümkün değil şu pandemi döneminde. Çünkü İl Hıfzı Sıha Müdürlüğü buna müsaade etmiyor. Yani bu tip kongrelerin 300 kişiyle sınırlandırıyor ve kişi başı 8 metrekarelik bir alan istiyor. Yani sosyal mesafe. O yüzden Galatasaray Lisesi'nin bahçesi de bunun için yetmiyor. Yani stat bile yetmiyor, onu söyleyeyim sevgili Galatasaraylılar. Bence Eylül, Ekim gibi, belki Kasım gibi Galatasaray'da seçim yapılabileceğini düşünüyorum. Ama başkan mutlaka aday olacaktır. Ve bendeki izlenim bu ve Galatasaray'da Mustafa Cengiz'in adaylığıyla birlikte daha güçlü bir yönetimle kongreye gidecektir. Elbette ki karşısına rakipler çıkacak. Onu göreceğiz. Bu süreçte Galatasaray'da tabii ki yönetim devam edecekmiş gibi, ki öyle gözüyle bakıyor. Fatih Terim'le de çalışacakmış gibi, ki ben Fatih Terim'in her ne kadar bundan sonra Mustafa Cengiz'le çalışmayacağı söylense de Galatasaraylı'da ağır basacaktır ve ikna olacaktır. Hani yumruklarımı sıkıyorum, sineye çöküyorum, içime atıyorum. Buna devam edecektir Fatih Terim Galatasaray sevdası nedeniyle. Galatasaray'da sezon sonunda 12 oyuncunun kiralıklarla dahil, yani kiralıklar ve sözleşmesi biten oyuncu sayısı toplam 12. Ve bu isimler içinde ivedilikle Halil'in Ümit Milli Takımı'nda da oynuyor. Geçen hafta Göztepe karşısında da müthiş oynadıklarını gördük. Kerem Aktürkoğlu ile birlikte iyi bir ikili oluşturdular. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu'nun Brentford'dan bonservisinin alınması için temas kurulma kararı almış Galatasaray Kulübü ve Halil'in Brentford Kulübü ile olan sözleşmesi zaten 30 Haziran 2024'te bitiyor. Uzun soluklu bir sözleşme. Bonservisiyle Galatasaray Halil Dervişoğlu'nu transfer etmek istiyor. Yani şimdi yeni planlamada bu var. Bunu da söyleyelim sevgili Galatasaraylılar. Diğer transferleri de biliyorsunuz. Bunları da size anlatmıştım. Yani 10 numarada düşünülen isim ve karar kılınan isim şu anda Draxler gibi görünüyor. Çok isim gündeme geldi ama Draxler'le bir prensip anlaşması var diye şu anda biliyoruz. Çünkü oyuncu Paris Saint-Germain'le olan sözleşmesinde devam etmeyeceğini ve sezon sonu ayrılacağını söyledi sözleşmesi bittiği için. Galatasaray transfer bütçesinin %60'lık bölümünü, en az %60'lık bölümünü 10 numara transferine ayıracak. Belki son anda başka isimler de olabilir, bilemiyoruz. Ama Hakan Çalhanoğlu şu anda uzak gibi duruyor. Çünkü Milan'la bile masaya oturma taraftarı değil. Avrupa Futbol Şampiyonası'nı bekliyor Haziran ayındaki. Oradan göstereceği performansa göre daha büyük kulüpler hedefinde şu anda Hakan Çalhanoğlu'nun. Bunu da söyleyelim sevgili Galatasaraylılar. Aytaç Kara ile zaten Galatasaray bir anlaşma yapmıştı. Aytaç Kara yeni sezonda Galatasaray forması giyecek. Bunu da söyleyelim. Evet sevgili Galatasaraylılar, bugün transferle ilgili size vereceğim bilgiler bunlar. Yarın yine bir bomba haberim olacak ama bugünlük bununla sınırlı tutuyorum. Bu haberlerle sınırlı tutuyorum. Videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlarınız var. Övgü dolu mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Almanya'daki gurbetçi Galatasaraylılara, dünyanın dört bir tarafındaki gurbetçi Galatasaraylılara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Yarın tekrar görüşeceğiz sevgili Galatasaraylılar. Allah'a emanet olun.